Evet sevgili arkadaşlar, bir OBEP sorumuz var. Boyutları 9, 12, 15 metre olan dik üçgen şeklindeki bir arsanın etrafına köşelerine de birer tane gelmek koşuluyla eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Arkadaşlar ağaç aralıklarını aradığımız için 9, 12 ve 15'in neyini almamız lazım sevgili arkadaşlar? EBOB'unu almamız lazım değil mi? Yani bunların EBOB'u da her biri kaça bölünecektir? 3'tür. Bir de cinsini yazar, yani birimini yazarsanız 3 metre aralıklarla dikilecek. Arkadaşlar burada ağaç sayısı için en kolay, sizi en çok rahatlatabilecek formül çevreyi, yani 9 artı 12 artı 15'i OBEB'e bölmektir arkadaşlar en kolay formülümüz. Burada dikkat ediyoruz ve diyoruz ki hepsini topladık. 36 bölü 3 dedik sevgili arkadaşlar. 12 tane ağaç gerekliymiş. Yani doğru yanıt E seçeneğidir sevgili arkadaşlar.